Nasıl yani? Hayatında biri mi var yoksa?
Yo, yok. Ama ben mutlu olmak için birine ihtiyaç duymuyorum ki. Ben kendi kendime çok mutluyum.
Allah aşkına bir de şimdi bana ben senin bildiğin kızlardan değilim der misin lütfen?
Ben senin bildiğin kızlardan değilim.
Anlamıyorum ya artık kim iyi kim kötü.
<laughs> Bizim aramızda iyi yok. Sadece az kötüler ve çok kötüler var.
Hı. Ben hangi kategorideyim?
Sen az kötüsün.
He he sen? Az mı kötüyüm?
Ben? Ay ben en masum, en tatlı, en saf olanım. Yani kurunun yanında yalan yaşım bazen. Beni kimse övmüyor. Ben de o yüzden ara ara kendimi övüyorum. Sana da tavsiye ederim. İyi geliyor biliyor musun? İnsanın ihtiyacı oluyor. Soğur. Bak güler yüzlü, şen şakrak ol. Hoşlarına gidiyor. Yani tıpkı benim gibi. <laughs> Çok tebrik ederim canım. Sen de artık bir yalancısın. Yalnız bu performansınla benim gönlümde trend topik oldun. Çok iyi oynadın Aysel. O, oldu değil mi? Oldu canım oldu. Giy ayakkabılarını. Topuklarının üstünde yüksel. Hak ettin bunu ya. Bravo valla. Ee, İstanbul'la başlıyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Şu anda havalar gerçekten çok soğuk. Sakın montumu yok sanmayın. Arabada bıraktım. Bizim şoförümüz var. Maddi durumumuz yerinde. Ay bu logo gerçekten çirkin ya. Onlar da değiştirmek istiyor. Ben diyorum ki kırmızı olsun, üstüne de bir tane kral tacı koyalım. <laughs>
Allah Allah ya Yıldız, tanıştığımızdan beri taç diyorsun, başka bir şey demiyorsun. Ya.
Çünkü zengin gösteriyor, güzel bir sembol. <laughs>
Ya abla. Yıldız Hanım.
Ha.
Merhaba.
Yani bu perfect past tense, tamam mı? Yani ey gidi günler demek oluyor. Aa, Bülent Bey buyurun buyurun gelin.